Kitabınızın sekizinci sayfasında şöyle diyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in mutlak bağlayıcını, bağlayıcılığını esas alıp rivayetleri bu bakış açısına göre değerlendirince siyerin ayrılmaz parçası gibi telakki edilen kimi konulardaki klasik rivayetler veya bunlar çerçevesinde oluşan, oluşturulan kanaat veya yorumlardan ayrıldığımı baştan hatırlatmak istiyorum. Bunu bir soruyla bağlayalım hocam. Bizim siyer kaynağımız ne olmalı?
<laughs>
Buyurun hocam, söz sizin.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki e, çok güzel yerden de başladınız. Ee, yani konuya hakim olma, olduğunuzu gösteriyor bu.
Estağfurullah.
Ee, bütün dostlarımıza e, keyifli, bereketli bir akşam diliyorum ve umarım çok da e, faydalı olur veya olmaya çalışacağım. Onların o değerli vakitlerini boşa geçirmemek için elimizden geleni yapacağız birlikte. Şimdi soru son derece önemli. Neden önemli? Çünkü sevgili e, Fehmi Bey dostum, bizim siyer algımızı, siyer birikimimizi ve siyer e, müktesebat, müktesebatımızın büyük bir kısmını e, rivayetler oluşturur. Yani rivayetler dediğimiz sonradan kurgulanmış Hazreti Peygamber'i tanımlamaya, tanımaya yönelik e, çeşitli telakkilerdir, iddialardır, e, kurgulardır. E, derseniz ki bu rivayetlerin e, doğruluğu, sahihliği ne, sizin kaynağınız ne? Ben orada da baştan belirttim zaten. Dedim ki bugüne kadar siyer hep rivayet örüntüsü üzerinden anlatıldı ve rivayet örüntüsü üzerinden anlatılan siyerde oldukça romantik yorumlar var, oldukça karmaşık yorumlar var, hikayeleştirilmiş kurgular var. E, ve bu hikaye e, kaynaklara girdiği için sorgulanmadan alınmış genel geçer bilgi olmuş bunlar var. Nitekim de işte bu Risalet öncesi kitabına başladığım zaman bir iki e, Resulullah'ın Risalet öncesi hayatıyla ilgili rivayet okuyunca e, bu dedim böyle olmamalı. E, oturdum e, böyle, bu işi üzerime e, hani vazife edindim. Bu kitap çıktı, peşinden e, başladım siyere. Dolayısıyla da benim siyer kaynaklarımın başında hiç şüphesiz e, vahiy geliyor. Bunu belirteyim. Şimdi hemen e, açıklamayı da peşinden yapayım, yanlış anlaşılmasın. Elbette ki Kur'an-ı Kerim bir tarih kaynağı değil. Kur'an-ı Kerim bir siyer kaynağı hiç değil. Ama aynı zamanda e, Hazreti Peygamber'in hayatı, sünneti, risaleti, öğretisi üzerinden, tebliği üzerinden konuşuyorsak, Kur'an-ı Kerim bize onun kodlarını veriyor. Bu bağlamda Kur'an'a yansıyan, genel olarak Kur'an'la ilişkili olan boyutuyla elbette ki tartışmasız kaynağım e, Kur'an'dır. Bunu baştan belirteyim. Kur'an'ın çizdiği kırmızı sınırların dışına da bugüne kadar çıkmamaya gayret etmişimdir ve bu çerçevede meselelere bakıyorum. Neden böyle yapıyorsunuz hocam? Rivayetleri toptan mı reddediyorsunuz? Türkiye'de iki gelenek vardı sevgili Fehmi Bey hocam.
Ee, Türkiye'de değil, genel olarak da böyledir. Yani bir kısmı rivayetleri bütünüyle dine, siyere, tarihin içine e, boca ediyor ve vahiyle eşitliyor. Bir kısmı da hayır canım bunlar olmamalı, biz salt Kur'an'la gideriz de, e, diyor ve bu şekilde yaklaşıyor. Bana göre ben bu iki yaklaşımı da e, aynı e, kolaycılık ve aynı noktada buluşan yanlış olarak görüyorum. Rivayetler rivayettir, durduğu yerde durur, e, vahiy bellidir, onun kodları bellidir. O zaman siz Hazreti Peygamber'in hayatı hakkında konuşacaksanız tarihin malzemelerini kullanmadan, kullanmadan konuşamazsınız. Ama maalesef ve maalesef bu rivayet kültürü öylesine e, hani e, dinin ve e, siyerin içerisine e, boca edildi ki hayır canım bu rivayetse biz bu işte yokuz e, denecek boyuta geliyor. Oysa burada e, bir e, net bir metodoloji belirlemek gerekiyor. İşte ben o, başta onu vurgulamaya çalıştım. Ben dedim ki ey insanlar, beni okuyacaksanız, benim bakış açımla siyer okuyacaksanız bilin ki bunun merkezinde vahiy vardır. Ve vahiy bir konuda bize bir bilgi veriyorsa e, ben bu anlamda e, dağlar kadar yığılmış rivayet örüntüsü varsa da ben benim için vahyin verdiği kodlar önemlidir. Beni böyle bilin, böyle okuyun. O yüzden de genelde o okuduğunuz pasajda olduğu gibi birçok eserimde bunu ben e, bir ilke olarak ön sözlerimde belirtirim. Nitekim de bu o, çalışmanın devamı olarak Mekke dönemi dört yıl, şey dört cilt, Medine dönemi şu anda dört cildi yayınlandı, beş cilt daha yayınlanacak. Toplam bununla birlikte on dört ciltlik seri oldu. on üç cilt e, ciltlidir. Bu da aslında bu ciltlerin ilkidir, ciltsizdir. Yani numarasızdır daha doğrusu. O yüzden on üç artı bir de bu on dört cilt. Ve bütün bu e, siyere de dikkat ederseniz ben vahyin gölgesinde siyer boşuna demedim. Kimisi vahyin ışığında falan ama ben öyle bir e, ifade olsun dedim ki vahyin gölgesi. Yani ben rivayetleri vahyin e, sınırları çerçevesinde okurum. Bu kodlara, bu e, şeye, e, kriterlere e, uyan e, iddialar veya e, işte telakkiler varsa bunları alır değerlendiririm. Ama benim ölçüm vahiydir, bu bilinsin diye. O yüzden başa bunu koydum. E, bu e, maalesef bizim e, siyer yazımındaki temel eksikliklerimizden birisidir. Yani Kur'an'ın verileriyle yürümek yerine e, rivayetlerle yürümek daha kolay oluyor. Bunun bana göre bir, e, bir nedeni işin kolaycılığı ve tekrarcılığı. İkinci nedeni de rivayetten vazgeçerseniz e, hani vahyi, e, rivayet yerine vahyi e, merkeze koyarsanız taşlanma e, şeyi, sopası. E, bu taşlanmayı göze alamadıkları için tahminim odur. E, bunu göze alamadıkları için e, bu konu maalesef çok öne çıkarılmamıştır ve korkunç fecaatler vardı sevgili Fehmiciğim. Yani ben e, koca koca e, benim meslektaşlarım, akademisyenler arasında bile ya mesela peygamberin ölümünden bahsederken sevgili Fehmiciğim, bunu biz ders kitabı olarak önerdiğim kitaplarda da görüyoruz. Mesela peygamberimiz vefat ederken demiş ki, demişmiş ki bir kul ki ona dünyada kalmak ve ölümü tercih etmek hakkı verildi ama o da ölümü tercih etti. Bak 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 şimdi. Şu ifadeyi, şimdi bir vahiy kültürünü e, içselleştirmiş bir adamın, bir akademisyenin, bir hocanın bu ifadeyi alması mümkün mü hocam? Yani bunu rivayettir, bunu getir, ha, e, hani e, bir saat e, öne ve arkaya ecel çekilemiyordu?
Mümkün değil hocam.
E, hani bu konuda kulun hiçbir tercihi yoktu? Ne oldu şimdi hocam? Bakınız, e, ondan sonra insanlar diyorlar ki hocam e, ya bu kadar insan söylüyor, e, bugüne kadar bir şeyler dillendirmiş de akıllı sen misin veya doğru olan sen misin? Vallahi ben onlara da hak veriyorum sevgili Fehmiciğim. Yani <laughs> onlar da haklılar. Çünkü böyle bir kültür gelişmedi. O yüzden bu akşam bizi dinleyenler de bilsinler ki bizim ne rivayetleri toptan reddetme, bunları çöpe atma derdimiz var, ne de rivayetleri merkeze koyup da vahiy ile eşitleme derdimiz vardır. Rivayeti rivayet gibi algılarız. Vahyi de inancımızın da gereği olarak bir Müslüman hassasiyetiyle bu konu üzerinde dururuz. Bu çerçevede baktığımız zaman özetleyeceğim sorunu. E, diyebilirim ki sevgili Fehmiciğim, e, daha işte ilk bugün elimize yazılı olarak ulaşan ilk siyer kaynağımız e, İbn İshak'tır. Vefatı yüz ellidir, e, yedi yüz altmış sekiz, yüz elli birdir aslında, yedi yüz altmış sekizlere denk gelir. Yani Abbasilerin kuruluşundan e, on sekiz yıl sonra vefat etmiş birisidir. Yani Emevilerin son dönemi ve Abbasilerin e, baş kısmı. Buradan itibaren anlatılan siyer malzemesinin içerisinde maalesef ve maalesef Kur'an'ın kriterlerini bulmak çok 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 zordur. Bakınız, e, ne demek istediğimi anlatmak için size ilginç bir kaynak söyleyeyim. Bizim burada e, Kenan Ayar diye bir e, akademisyen arkadaşımız vardı. Çok da iyi bir akademisyendir. O doçentlik tezi olarak Fehmiciğim şeyi çalıştı. Dört halife dönemi siyasi olaylarında Kur'an'ın rolü. Dört halife dediğimiz zaman sahabe dönemi değil mi?
Evet hocam.
İnanır mısınız? Adam iki kez doçentlik e, şeyini, müracaatini ertelemek zorunda kaldı. Sebebi neydi biliyor musunuz?
Nedir hocam?
Elde malzeme yok. Şimdi dört halife dönemi dediğimiz zaman malzeme, Kur'an'ın rolü dedik ya, Kur'an'la ilgili malzeme yok kaynaklarda. Çünkü bütünüyle rivayet örüntüsü vardır. Şimdi bunun sebebi nedir sevgili Fehmiciğim? Biz sanıyoruz ki sahabenin tamamı, sahabeden sonrakiler, bunlar bugün olduğu gibi dört elle Kur'an'a sarılmışlar, Kur'an'a vakıflar, olayları Kur'an üzerinden konuşturuyorlar ve bunlar Kur'an, bu rivayetleri bize aktaranlar da Kur'an kültürüyle bu meselelere bakmışlardı. Böyle bir dünya yok. Ve olsaydı çok iyi olurdu. Bizim de işimiz kolaylaşırdı. Dinleyicinin de okuyucunun da işi kolaylaşırdı. Bütün ihale de bize kalmazdı. Ama böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya olmayınca bizim gibi işte arada bir böyle çat pat ortaya çıkan, tırnak içerisinde birilerine göre de çatlak ses olarak ortaya çıkanlar, e, hayır arkadaşlar böyle ama bak bir de işin bu tarafı vardır diye e, bir takım şeyler söyleyince ister istemez tepki alıyor veya reddediliyor veya kabullenilemiyor. Neden? Akıllı İsrafil Balcı mı diyor? Akıllı Fehmi mi diyor? Yani bunca gelenek, bunca işte birikim vesaire. Bu reddi miras değildir. Bu sadece var olan mirası anlamaktır. Yani bundan niye gocunur insanlar, bunu da anlamış değilim. Onun için de sevgili dostum, bizim siyer birikimimiz, siyer mirasımız, zengin bir miras vardır. Maalesef bu siyer birikimimizi, siyer mirasımızı biz Kur'an'a arz ederek bugüne taşımadık. Veya bugün siyer yazılırken, evet son dönemlerde e, hakkını yememek gerekiyor. Olabildiğince e, yani Kur'an'ın da referans alınması gerektiğine dair bir takım e, hani ne diyelim ona hamleler var ama yeterli mi derseniz e, maalesef e, hani daha daha emekleme aşamasındayız. Onun için de e, sevgili dostlarımız bilsinler ki e, başlıca siyer kaynaklarımız dediğimiz zaman biz neyi anlıyoruz? Bunun merkezine Kur'an'ı koyarız. Ondan sonra erken dönemden itibaren benim metodolojimi söyleyeyim. Ben erken dönemden itibaren e, kaynakları sıralarım. Burada e, X kaynağı, Y kaynağı, Z kaynağı diye hiçbir ayrım yapmıyorum. Onu belirteyim. Onu baştan belirteyim. Mesela şimdi İbni İshak ilk siyer kaynağımız. Buradaki herhangi bir bilgi benim için ilk kaynak olduğundan dolayı mutlak doğru değildir. Veya mutlak da yanlış değildir. Ama tercih olarak baktığımız zaman tarih metodolojisi açısından İbni İshak yüz elli bir, e, atıyorum e, herhangi bir hadis kaynağını alalım. Yani en çok bilinen Buhari'yi alalım. Buhari de iki yüz elli altı. Yani İbni İshak'tan yüz, e, e, Buhari'den yüz sene önce e, yaşamış, ölmüş, bir eser bırakmış bir adam var. O yüzden benim için E, yani ilk rivayete gitmek önemlidir. İlk rivayette burada e, İbn İshak veya onun çağdaşı veya onun öncesindeki, onun sonrasındaki ravilerdir. Yani aslında Buhari veya onun çağdaşı olanlar da ne yapmışlar biliyor musunuz? Benim gibi onlar da bugün benim ulaşamadığım bir takım yazılı kayıtlara ulaşmış. Oradan işine gelenleri seçmiş. Hani bizim gibileri eleştiriyorlar ya, işine geleni alıyor, işine gelmeyeni almıyor. Buhari alınca oluyor ama İsrafil alınca olmuyor. Adımız Buhari olmamasından e, kaynaklı veya o dönemde yaşamış olmamızdan kaynaklı. Halbuki adamın kendine göre bir metodolojisi var. Bari keşke bunu böyle anlasalar sevgili Fehmiciğim. Adam kendisinden önceki e, risalelerde, kaynaklarda, ravilerden aktarılan bilgileri ben şu şu e, usule göre olan e, şeyleri, e, senet zincirini e, sahih sayarım, alırım demiş, almış. E, bugün de bizim yaptığımız nedir? Aslında Kur'an'a arz ederek meselelere bakıyoruz ve üstelik de falan rivayeti reddedelim, filanı öteleyelim diye demiyoruz. E, ki ka- kaç tane e, hadis rivayeti arasında ne kadarına indirdiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi onların E, klasik ulemanın istediği gibi e, rivayeti reddetme, çöpe atma, yok sayma e, şeyleri vardır, salahiyetleri vardır ama bugün bir akademisyen bir metodoloji içerisinde bu konulara bakarsa hayır arkadaş olmaz der.
Evet hocam.
O yüzden e, toparlayayım, özetleyeyim. E, şimdi bizim siyer kaynağımız dediğimiz zaman elimizde bugün ilk e, kaynak, e, başlıca kaynaklarımızdan birisi İbn İshak'tır. Onun öğrencisi vardır İbn Hişam. E, İbn İshak'ın tarihi, vefat tarihini söyledim. Onun öğrencisi vardır İbn Hişam. E, hocasının e, eserini e, genişletmiş e, ve kendisinden bize kalan e, bir e, ciltlik nüshadan e, daha kapsamlıdır. Ondan sonra işte iki yüz, iki yüz on birdir onun vefatı. Yine onun çağdaşı olan Vakidi vardır. Megazi üzerinden e, siyer yazmış. E, dolayısıyla yani peygamberimizin gazvelerini yazmış. E, biraz daha sonraki döneme geliyoruz. E, işte iki yüz yetmiş sekizler falan Belazuri devreye giriyor ve üç yüz onlara geliyoruz. Taberi. Eldeki malzeme bu. Bu malzemenin tamamı rivayet örüntüsüdür. Bir kere bunu bilelim. Rivayet örüntüsü içerisinden bugün birileri, ben, benim gibileri, herhangi birisi e, bize doğru diye yansıtılan haberleri, bilgileri, siyer e, malumatını e, yani Kur'an'a arz ederek veya kendi metodolojisi içerisinde sorguluyor, sorgulayarak bir analiz, sentez ederek bir sonuca ulaşıyorsa lütfen birileri ya ne oluyor demesin, önce gidelim kaynağımızı tanıyalım. Bu birinciydi. Bir e, hususu da şunu ekleyeyim.
Buyurun hocam.
E, yani e, İbn İshak'tan önce hiç mi bir şey yoktu hocam? Elbette ki vardır. Bunu da e, belirtelim. Hatta e, ilk e, Risale türü eserler ortaya çıkmıştır. Küçük küçük sahifeler. Mesela Sa'd bin Ubade vardır. Onun oğlu vardır Said. E, bu Hazreti Peygamberle bir e, peygamber hakkında bir risale yazmış. Resulullah'tan tam yüz sene sonra ölmüş bu adam. E, Said bin Sa'd bin Ubade yani.
Mesela e, İbn Hacer diyor ki ben onun kitabında diyor, onun sayfasında şunu gördüm. Mesela Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma'nın, ki çok da geç yaşta vefat etmiştir, yani doksan yüz yaşlarında olduğu söylenir. Onun da sayfasından söz edilir. Veya yine e, şey e, o, onun e, işte e, oğlu Abdullah bin e, Abdullah bin Zübeyir vardır biliyorsunuz. Urve vardır. Urve bin Zübeyir. Yani bu yani Abdullah bin Zübeyir'in oğlu, Esma'nın kızı Urve. Urve'nin de siyerle ilgili bir e, risalesinin olduğu ve bir takım siyer malumatları ondan gelir. Ama tarihlerde bir ciddi problem nedir? E, ne bileyim işte bunun haricinde İbn Şihab Ez-Zühri gelir. E, Mu, e, pardon tarihler konusunda Musa bin Ukbe daha e, şeydir, gevşektir. Yani tarihleri e, tutarsızdır ama Urve bin Zübeyir, e, ondan sonra e, İbn Şihab Ez-Zühri, e, Musa bin Ukbe, bunlar bizim ilk siyer kaynaklarımızdır ki e, İbn Şihab Ez-Zühri yüz yirmi dörtler yani e, vefat ettiği tarih. Yani Emeviler döneminde, ama şunu da unutmayalım ki mesela Urve e, iyi bir Emevi ravisidir. Yani dolayısıyla da rivayetleri hep Emevilere göre yontar. Şimdi İbn Şihab Ez-Zühri'den bir rivayet geldiği zaman bu Emevi yanlısı olunca ve İsrafil Balcı da bunu e, bilimsel kriterler çerçevesinde ey arkadaşlar Urve bakınız böyle böyle şahıstır, bundan bu şekilde rivayet gelmiştir dediği zaman vay olur mu sen Urve'yi nasıl eleştirebilirsin noktasına geliyor. Bu tabii biraz cehaletten kaynaklı problem. Dolayısıyla da siyer kaynaklarını şöyle ayıralım ve bu bahsi kapatalım. Bir, eserleri günümüze kadar gelen siyerciler vardır. Bir de e, eserleri günümüze kadar gelmeyen ama nakil olarak onların rivayetleri toplanıp mesela e, İbn Şihab Ez-Zühri'nin Siyer adlı, e, Megazi e, adlı bir eseri vardır. Bugün Ankara Okulu da klasikler arasında çevirdi onu ama doğrudan onun kaleminden çıkmış değil, onun rivayetlerinin toplanmasından oluşmuş bir e, kitaptır. Yani bu şekilde e, mesela İbn Abbas'a isnat edilen tefsir gibi, yani e, onun rivayetlerinden oluşturulmuş bir tefsir ama İbn Abbas'ın bizzat kaleminden çıkıp da bugüne gelmiş değildir. İşte bu siyer malzemesine baktığımız zaman bunlar peygamberimizden e, ikinci, üçüncü kuşaktır. E, sonra ölen insanlardır. Şimdi bu insanlar bugünkü, bu akşamki dersimizin konusu olan Peygamberimizin Risalet öncesi hayatıyla ilgili bir takım e, bize malumatlar aktarıyorlar. Şimdi o malumatları biz de alıyoruz, taşıyoruz. İslam tarihi boyunca bu şekilde günümüze kadar siyer müktesebatı gelmiş. Geldiği için de e, bütünüyle rivayet örüntüsü şekillendirmiştir. Ve bu insanlar Hazreti Peygamber'in hayatıyla ilgili bir takım iddiaları e, rivayet olarak bize aktarılan iddiaları naklederken bunun tutarlılığına, bunun vahiyle e, ilişkisine, vahye aykırı mıdır değil midir, bu yönüne veya e, gerçekten de böyle bir olay yaşanmış mıdır, buna bakmamışlar hocam. Sadece malumat olarak aktarmışlar ve onların aktardığı veya onların e, duydukları kurgulanmış hikayeleri metinleştirdikleri için bunlar bugün bizim siyer malzememizi oluşturuyor ve bu rivayetleri e, eleştirdiğiniz zaman enteresandır. Bugünün insanı sevgili Fehmiciğim güya burnundan kıl aldırmaz ama atıyorum fi tarihinde, yani bin üç yüz sene önce uydurulmuş <laughs> bir hikayeyi çok rahatlıkla e, hüsnü kabulle kabullenebiliyor abi. Bu da böyle bir durum vardır. O yüzden e, siyerci, evet e, bu, bu Türkiye'de de şöyle bir durum vardır. Yani siyercilik e, adeta böyle harcı alem bir iştir. Anonim bir iştir. Herkes yapabilir. Elbette ki siyer benim tek elimde değil. Siyer <laughs> İslam tarihçilerinin veya siyercilerin tek elinde değildir ama e, şunu bilelim. E, akademik anlamda metodolojiyle e, eser yazan e, ve bu anlamda ter döken adamla e, herhangi bir kaynakta okuduğu rivayeti mutlaklaştırıp da bunun üzerinden e, siye, size siyer sunanları da aynı kefeye koyup da değerlendirmemek gerekiyor. Ha, bu anlamda hocam akademisyenler bu işin hakkını veriyorlar mı?
Doğru söylüyorsunuz hocam.
Oraya da kocaman bir soru işareti koyayım e, ve böylece bu bahsi kapatalım. Sonuç itibarıyla e, kaynaklarımız hangileri dediğimiz zaman ilk kaynaklardan birkaç örnek verdim ama maalesef bunların yerinde vahiy hiç yoktur. Ee, yani diyebilirim çok rahatlıkla. Ara ara vahyin serpiştirildiği noktaları görebiliriz. O yüzden de işte kitabın başına biz kapağa e, onu koyduk. Yani e, ayetleri koyduk. Sizin de hatırlattığınız Duha suresindeki ayetleri. Yani şununla bitireyim o zaman. E, orada var. Evet. E, şununla bitireyim. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'in Risalet öncesi hayatına dair birkaç ayet, şu o, o kitabın kapağındaki birkaç e, ayet, pasaj Duha suresinde veya bazı ayetlerden sen e, kitap nedir bilmezdin gibi bazı e, ayetlerden böyle göndermeler bulabilirsiniz. Onun haricinde Resulullah'ın ileride peygamber olacağı veya veya onun peygamberliğine ilişkin, e, hayat hikayesine, biyografisine ilişkin zerre bir şey bulamazsınız. Zerre bir şey bulamazsınız ama bakınız kocaman bir kitap çıktı ortaya. Bu nedir aslında? Benim orada yaptığım bu rivayet örüntüsüyle bize tanıtılan e, ve işte sizin peygamberinizin hayatı budur denilen bu rivayetleri aldım ve bunları Kur'an'ın kriterlerine e, ve bilimsel kriterlere de e, uyar, e, vurarak veya işte arz ederek bu şekilde bir e, çerçeve çizmeye çalıştım. Bu kitapta öyle çıktı.
Şimdi hocam şöyle söyleyeyim size. Çok güzel bir açıklama yaptınız. Hiç araya girme gereği duymadım. Böyle silsile halinde e, İslamiyet'in e, daha doğrusu e, E, Müslümanların, sahabenin ilk döneminden günümüze kadar siyer bize e, çeşitli söylenceler yoluyla nakledilmiştir.
Eyvallah.
E, bu şekilde sonradan kitaplar ve biz de o kitapları İslam tarihi diye okuyoruz. Şimdi hocam birkaç şey söyleyeceğim size olumlu bir e, katkıda bulunmak için. Hocam bir sizin de tanıdığımız, tanıdığınız, bizim de hürmet gösterdiğimiz bir hocamıza dedim ki hocam dedim kitabınıza bir rivayet koymuşsunuz.
Eyvallah.
Orada şöyle diyor. İşte Bedir Savaşı'ndayken sarı, e, sarıklı, yeşil sarıklı, bilmem şu sarıklı melekler savaşa katıldı ve müdahil oldular. Şimdi biliyorum bunu söyleyince beyninize birdenbire pek çok şey hücum etti. Çünkü siz bu konuda bir kitap yazdınız. İşte Resulullah'ın savaşlarında ilahi yardım diye çok faydalı bir kitap. Onu da konuşalım inşallah fırsat bulduğumuz zaman hocam. Şimdi dedim ki hocam siz dedim burada dedim e, meleklerin yardımından bahsediyorsunuz cübbeli sarıklı ama Allah Kur'an-ı Kerim'de ve enzele cunuden lem teravha buyuruyor. Sizin görmediğiniz ordularla size yardım etti. Bunu nasıl bağdaştıracağız dedi.
Yani.
Dedi ki bana ya dedi aslında dedi bu ayeti dedi rivayetlerin ışığından tevil edebiliriz.
Hı hı.
Yapmayın hocam dedim. Ayeti niye tevil ediyorsunuz? Rivayetleri ayetin ışığında tevil etseniz olmuyor mu mübarek? Daha mantıklı değil mi?
Sorun burada.
Yani esas esas rivayetse o zaman şimdi ayetlere cerh ve tadil mi uygulayalım? Bu ayet sahihtir, zayıftır, değerlidir, değersizdir. Haşa böyle bir ayrıma mı gidelim? Bu mantıksız olur.
Ya.
Bir ikincisi hocam, az önce sizin dikkatinizi çektiğiniz bir konu. Resulullah'ın yaşantısıyla ilgili bir şey yok dediniz. Şimdi izleyicilerimize bir soru. Kur'an-ı Kerim'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, annesiyle babasıyla ilgili ne var? El cevap hiçbir şey yok. Ama biz biliyoruz ki İsa Aleyhisselam'ın annesiyle ilgili kocaman bir Meryem suresi var.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani artı şunu ilave edelim hocam. E, birkaç ayette Resulullah'ın Resulullah'ın geçmişinden bahsediyor Allahu Teala.
Aynen.
Sen ne bil, e, kitap nedir bilmezdin, iman nedir bilmezdin, hani şaşkın idin. Aslında İsrafil hocam biraz düşündüğümüz zaman ortaya şu çıkıyor. O birkaç ayet aslında o kadar çok şey söylüyor ki, o kadar çok şey söylüyor ki. Çünkü Resulullah'ın nübüvvetini neredeyse ana rahmine götüren rivayetler, neredeyse doğumun öncesine götüren rivayetlerin hepsine güzel bir ket vuruyor.
Yani.
Yani aslında çok önemli, çok ölçüt ayetler onlar.
Hı.
Yani aslında orada çok şey söylendiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ve, ve son olarak hocam sizin e, bir, bir videonuzda söylemiş olduğunuz bir şey var, o geldi aklıma. Galiba bir öğrencinizle sınıfta konuşurken işte demişsiniz ki ya bu rivayetin aslı yok, bu uydurma. O da demiş ben böyle inanmak istiyorum hocam. Siz de demişsiniz ki e sen hurafelerinle mutlu yaşa o zaman. Ne diyelim? Hatırladınız mı hocam o hadiseyi?
Evet, yani evet, evet, evet.
Yani buyurun hocam bir daha dinleyelim.
Ne diyeyim?
Yani e, şimdi böyle sınıfta zaman zaman oluyor, anlatıyorum veya e, bir başkalarına e, benzer şekilde anlat anlatıyorum ama bir de bakıyorum ki insanlar e, hani bizde bir tabir var ya, Nuh der peygamber demez diye kilitlenmiş rivayete. E, artık e, şey e, çünkü beyin durmuş, dumura uğramış. E, o zaman diyorum ki e, size e, kutsallarınızla birlikte mutluluklar diliyorum. Benim daha size anlatacağım bir şey yok hocam. Niye? Çünkü adam böyle inanmak istiyor. Hocam öyle enteresan örnekler var ki bu konuda e, konuyu şeyi e, hani bu akşamki programı ona hasretmem ama e, yani e, gerçekten de böyle dehşet verici e, şeylere, mesela bir seferinde e, bu şakkı sadır meselesini anlatıyorum. Bunu birkaç yerde de anlattım. E, şakkı sadır konusunu anlatıyorum. Şimdi ayeti koydum, e, yazdım tahtaya. Dedim ki bakınız mantıkta bir önerme vardır. İktarebetis saatu ven şakkal kamer. Yani bu yukarıda da saat var. Diyorum ki bak bu o saat değil. Ha. Buradaki saat kıyamet saati. Böyle e, rahat, serbest anlatıyorum.
Mizahi yolla.
E, izah, e, mizah da katıyorum işin içerisine. Dedim ki bakınız buradaki saat e, yaklaşacak, ay yarılacak. Mantıksal bir önerme var burada. Biri olacak ki biri olsun. Şimdi biz ay yarıldı diyoruz. Rivayetlere göre ay yarıldı diyoruz. Ama e, ayette diyor ki saat yaklaşmadan ay yarılmayacak. Saat yaklaşacak, ondan sonra ay yarılacak. Şimdi arkadaşlar saat yaklaştı mı kıyamet saati? Yaklaştıysa bu ayın yarılması lazım. E, yaklaşmışsa o günden bugüne bin dört yüz yıl geçti. Bu ne zaman? Dolayısıyla da biz şimdi diyorum demek ki ayete göre gidersek e, çok açık. Yani ay yarılmamış, günaydın. Ama rivayetlere göre gidersek e, yani ay yarılmıştır. Şimdi dedim ondan sonra da sanki çok güzel izah ettiğimi düşünerek arkadaşlar, şimdi bu sınıfta yaşadığım olay. Şimdi dedim biz rivayetlere mi itibar edeceğiz yoksa ayetlere mi? Ayete mi? Adamın biri çıktı oradan şöyle e, acayip e, böyle bir izbandut gibi de bir delikanlı çocuk. Hocam dedi tabii ki dedi rivayetlere itibar edeceğiz dedi. La oğlum aynen böyle. <laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun yoksa gerçekten inanıyor musun? Tabii ki hocam dedi ya. Tabii ki inanıyorum. Rivayetsiz, rivayetlersiz bu iş olur mu? İşte falan e, kaynak böyle demişse bu iş böyle. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz bu konuda? Hocam arkadaşımız haklıdır demezler mi? Fehmi bir tane bak İlahiyat Fakültesi ikinci sınıfta bir tane öğrenci çıkmadı hocam. Daha ne bekliyoruz biz bu toplumdan hocam? Adam dedim ki yavrum sen bilerek veya bilmeyerek yani, yani rivayeti vahye kurban ediyorsun. Olmaz gözüm.
Kasten, taammüden bizim inancımıza göre vahyi inkar küfre götürür adamı. E, dikkat et buna. İzah ettim ama yok yok hocam. O yüzden ben bu tiplere öyle söylüyorum ve onlarla da e, bir şey anlatma derdinde değilim. Bazen de bana diyorlar ki hocam yani e, anlatman gerekir. Anlatayım da kime ne anlatacaksınız? Yani Kur'an diyor hatemallahu ala kulubihim. Yani daha ne anlatayım ben ona? O yüzden onları kendi alemine bırakacağız.
Yani hocam, hocam bir saniye hocam. Ümit, ümit var olun, ümit var olun. Allah'ın izniyle bakın. İzleyicilerimiz sizi dikkatle dinliyorlar ve e, yani bunların her birisi yaşanacak, her bir safta insan oluşacak. Hocam e, isterseniz
Ya, bu ayrı canım tabii.
e, isterseniz buyurun.
Bunu bu, şunu söyleyeyim tabii. Ha, bu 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 ayrı. Buradaki e, izleyici kitlesini tabii ki beni de mutlu eden bu. Sadece hani bunlar örnekler, yani bu rivayet kültürü bizi öylesine iyiliş etti beyni. Onu vurguluyorum. Bereket. Yani e, çok e, hakikaten de samimi dostlarımız, e, çok meraklı insanlar, iyi okuyucular, takip edenler. Bana yüzlerce mail geliyor. Buluyorlar bir yerde mailimi. Hocam aman bu konuda ne diyorsun? Yani böyle bir uyanış var. Bu tabii son derece umut var. Ben o konuda hiç e, tereddütüm yok. Sadece vakayı söyledik. Buyur.
Şimdi hocam benzeri bir şeyi ben de yaşadım. Şöyle, şimdi bir arkadaşla sohbet ederken bizi şeyhler bizi kurtaracak, bilmem ne bizi kurtaracak. Allah'a sıra gelmiyor. Biri, bir, bir, biri birini kurtarıyor. Bir şekilde biri birini kurtarıyor. Ya dedim bu şefaat anlayışı, bu algı Kur'an-ı Kerim'e göre şirktir dedim. Efendim dedi. Şirkse şirk. Biz de bu şirki işleriz. Olur biter dedi. E dedi ben daha sana ne diyeyim?
Eyvallah. Daha ne diyeceğim bu adama hocam? <laughs> Yani abi mutluluklar dileyeceksiniz işte Fehmi'ciğim.
Dedi, Allah, Allah seni ıslah etsin dedim.
<laughs> Benim gibi mutluluklar dileyeceksiniz hocam.
Hiçbir şey demedim hocam dedim.
<laughs> Yani ben başka çözümü bulamıyorum. Öyle işi karikatürize ederek e, işin içerisine çıkıyorum. Evet.